Bazı kimseler teyipten Kur'an ve vaaz dinlemeyi doğru bulmuyorlar. Bunun faydası nasıl anlatırsınız diyor. Teyipten Kur'an-ı Kerim ve vaaz-ı nasihat dinlemede dini bir nas yok. Bana göre de hiçbir mahsuru yok. Mani olan kimseler veya mahsurlu gören kimseler diyorlar ki, teyipte esasen sesler aksi sada haline geliyor. Aksi sada. Biz teybe okuyoruz, orada bir kısım hatlar, çizgiler bantta meydana geliyor ve sonra yeniden bunu bize veriyor. Ama teyipten çıkan sese aksi sada demek doğru değildir yani. Bu fizik açısından deniyorsa doğru değildir. Aksi sada daha ziyade bizim yeni ifadelerimizde yankı demektir. Sen bir mağaraya seslendiğin zaman veya hamamın içinde hamama ses verdiğin zaman aksini duyma gibi bir şeydir. Aynı anda senin sesin bir cisme, bir duvara, sert bir yere çarpıp geriye geleceği bir cisme çarpıp geriye gelmesine sadanın aksetmesi diyoruz. Teyplerdeki sada aksi sada değildir. Radyodaki sada da aksi sada değildir. Hele Hafız Efendi radyonun başına oturur okursa bunun manası şudur. Normal biz aletlere okumadığımız zaman havadaki titreşimle ses gider karşı tarafa, muhataba ulaşır. Bir vasıtanın başında, yani bir gönderici cihazın başında okuduğumuz zaman bu defa bizim sesimiz elektromanyetik dalga haline gelir, öyle intikal eder. Havadaki titreşim değil de elektromanyetik dalga haline gelir. Bu da bir aksi sada değildir. Mesele fizik açısından ele alınıyorsa. Onlar diyorlar ki bu aksi sadadır, aynı Kur'an değildir, öyleyse dinlenilmez diyorlar. Biraz delilsiz, mesnetsiz ifade edilmiş gibi oluyor. Yalnız burada dikkat edilecek bir husus var. Mihraplara zaruret olmadan esasen namaz kıldıran imamın önüne mikrofonun konmasında şahsen ben de mütereddidim esasen. Şahsen mütereddidim. Bir kısım inkıtaları hesaba katarak ve hakikaten o benim sadam değilse, sesim değilse, cemaatin ona amin vesaire demesi gibi mahsurlar melhuz olabilir. Zaruret olmadan bunu yapmamalı. Ama bunun dışında böyle bir ibadet şekli falan filan yok. İnsan oturduğu yerde teyipten Kur'an dinlemesinde hiçbir beis yoktur. Fukaha bu türlü meselelerin münakaşasını yaparken sen mağaraya seslensen veya bir vadiye seslensen, secde ayetini okusan, aksi sadayı duysan secde vacip olur mu olmaz mı münakaşasını yapmışlar bunların. Bu meselelere kadar münakaşasını yapmışlar meselenin. Basit gibi geliyor bunlar. Ayrıca bir de vaaz-ı nasihat diyorlar ki, hele ben vaaz-ı nasihat için hiçbir mahsur görmüyorum. Keşke bulsak böyle, gönüllerimizi yıkayacak, bizde rikkat hasıl edebilecek vaaz-ı nasihat bulsak, bantlarda dinlesek çok faydalı olur. Bulsam ben dinleyeceğim böyle, güzel vaaz-ı nasihat bulsam dinlerim yani, hiç kaçırmam.
Hiçbir mahsur yok. Bana öyle geliyor ki bunu diyenler de ya kendiler yapamadığından, edemediğinden diyorlar ama ben de iyi edemediğim halde demem yani böyle bir şey. Veya halkın yüzüne çıkabilecek sözleri yoktur, sazları yoktur. Bantla teşhir edilmek istemediklerinden dolayı en güzeli bu işe karşı çıkmak yolunu tutmuşlardır. Samimi olsalardı çok iyi olurdu. Herhalde pek samimiyet görmüyorum ben bu mevzuda. Efendimizin sözünü keşke banda tespit etme imkanı olsaydı. Otursaydık bugün dinleseydik. Bir gün fezai ıtlakta belki bu sesleri tespit edecekler, bilemiyoruz. Dinleseydik, mest olsaydık. Gavs-ı Azam'ın o böyle karşısında çoklara münafık diye seslendiği o iç yıkayıcı nasihatlarını bizzat sesinden dinleme imkanı olsaydı kendimizden geçseydik, kavsiyeler, arşiyeler yapabilseydik keşke. İnşallah bir gün olur. Dinleriz o zaman büyüklerin vaaz-ı nasihatını.